Merhaba arkadaşlar, Oyun Harekatı'nın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün niye böyle duruyorum diye bakıyorsunuz ve burada da bir şalter var. Çünkü bugün 20. aboneyi kutluyoruz arkadaşlar. 20 aboneye ulaşmışız, hatta 21 olduk. Bugün bunu kutluyoruz. Evet. Bir time set yapalım. Day. 0. Evet arkadaşlar, bugün 20 abone olduk. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu arada bizim ilk şeyimiz, videomuz biliyorsunuz Minecraft'tı. Evet arkadaşlar, ikinci oyunum ise bildiğiniz gibi GTA Vice City'ydi. Hatırlıyorsanız GTA Vice City'nin ilk bölümünü çekmiştim. Şöyle de göstereyim GTA. Mount Blade. Evet arkadaşlar, bugün de bu kadardı. Hepinize teşekkür ediyorum. Ayrıca bütün bu olanlarda hiçbir ağaç katledilmemiştir. Nokta. İyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı